Çok çok düşük bir fiyata hani şeye çalışıyordum, maaşa çalışıyordum. Ve o maaşla kendi evimi geçindiriyordum. Okulumu okuyordum. Aynı zamanda işte üstüm, başım, yemem, içmem her şeyimi karşılamaya çalışıyordum falan. Anneme şey dedim telefonda. Anne, ya yapamazsam, ya beni sevmezlerse, ya bana kötü davranırlarsa, ya ben kötü olursam falan filan böyle korktum. Çok korktum falan, anneme danıştım bunları. Ya düşersem, ya kalkamazsam işte. Çünkü dedim insanlar hep düşmeni bekleyecekler anne dedim. Hep dedim vurmayı bekleyecekler. Bazen cesur olmak gerekir. At anneciğim adımını dedi. Eğer düşersen ben arkandayım. Abin de arkanda dedi. Kaldırırız seni, beraber yürürüz yolumuza dedi. Ondan sonra ben o adımı attım. Şimdi sizinle birlikteyim. Çok güçlüyüm. Çok güçlüsünüz. Ve biz çok güçlüyüz.